Selamlar. Borsadaki durumlara bakalım. Biliyorsunuz bir aydır fazladan beri borsada bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiş yaptı. Şuralardan gidiş yaptı. Buralarda bir silkelenme yapıyor. Bir kırmızı alarm yok. Biz e, pozisyonumuzu kapatmadık borsa düşüyor diye. E, kırmızı alarm gözükmüyor. BIST otuzda kırmızı alarm vardı ama o bankadan kaynaklanıyordu. Sanayi tarafında bir sıkıntı görmüyordum ben. Şu an için işin acayip tarafı, bakın buradan daha bir dönüş yapmaya çalışıyor. Buradan yukarı doğru bir dönüş yapmaya çalışıyor. G Y O endeksine bakıyorum. Yani bir sıkıntı görmediğim için bekledim. Burada Maçko'da e, istediğim şey olmadı arkadaşlar. Yani iyi bir kar elde edemedik. ODAŞ tarafında zaten beklentimiz bizim seçimden sonraydı. Çünkü bakın burada ciddi bir alıcı gelmiş. Bundan sonra iyi bir hareket gelebilir. Zaten paylarımız var. Arttırabiliriz de. E, iş bir tarafına bakarsak, iş bir tarafında da yani iyi hareket sayılır. Birkaç haftada, bir ayda şöyle şuralardan alan, doksan beşten alan biri, iş biri tutan biri yüzde elli yüzde altmış arası kazandı. Zaten bunlar bizim e, yüklü miktar alış yaptığımız, yani Maçko'da çok az bir miktar aldık zaten. Bunda yüklü değil. Şunda fazla var, bunda fazla var. Yani gördüğünüz gibi BIST yüzde bir kırmızı alarm gözükmüyor bizim açımızdan. E, dolar bazlı grafiğinde de gözükmüyor. Niye böyle geri geldi? Yine bilmiyorum. Burada banka endeksinden kaynaklı BIST otuzda bir geri geliş var. E, devam edelim. Hisse bazında deva-, değerlendirmeye devam. Halk G Y O vardı. Sattık mı buna? Bunda çok az bir şey vardı. Bunu da tutuyoruz arkadaşlar. S N Sinpaş'ı satmıştık yine. Ee, sonra İsmen vardı. Bunlar az az var İsmen'de. İhlas Ev Aletleri vardı. Bu duruyor. G S D duruyor. Bilici Yatırım duruyor. Bunlardan az az var. Tofaş almıştık arkadaşlar. Ee, Park mı var mı bilmiyorum ama Kütahya Şeker var. Bunlardan az az var. Ege Gübre var. C M T S'yi sattık. Bu bayağı bir hareket yaptı. Yani şöyle yüzde otuz yüzde kırk arası geldiği zaman ben satıyorum arkadaşım. Yani mesela Vesbe almıştık çok önceden. Ondan yüzde kırk otuz kırk aldığımız zaman çıkıyorum. Başka birine giriyorum. O şekilde beklemiyorum. Mesela Tukaş aldık. Tukaş'ta da bir sıkışma var. Buradan bir hareket gelebilir. Dikkat. Deva aldık. Bu Deva hayal kırıklığı oldu. Yani ilk defa bunda bir zarar, küçük bir zararımız oluştu. Bu cim ne yaptık ben de bilmiyorum. Aldık mı sattık mı? Trabzon Liman, e, yani ben yüzde otuz civarında bir kar alıp sattım. Eşim tarafında o devam ediyor tutmaya. Trabzon Liman.
Kuagranit'te beklediğim olmadı. Yani Vesbe'den aldıktan sonra kar Kuagranit'te geldik. Ciddi bir kar alamadık ama burada yeniden bir hareket başlayabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Burada yeni bir sürpriz başlayabilir. Petun bunda yok. Bu yok bizde. Koza A var. Bunda daha de hareketin devamı var. Gediz ambalaj var. Bu da iyi gitti. Sonra geri çekildi. Bu da var. E Plus yok, almamıştık. Bakın iyi bir hareket yapıyor. Desa almamıştık. Orge almamıştık. N T gazı sonradan ekledik. Yani kar aldıktan sonra Konka vardı. Bu da çok şey değil ama bir hareket var. Bunda Cante tutuyorduk. Cante Odaş'la aynı arkadaşlar. Aksen, Aksa. Aksa var mıydı? Aksa'yı satmıştık sadece. Kalekim var. E, Galata Wind var arkadaşlar. Hisse bazında bunlar var. Met T R M bunlardan yok. Sasa yok. Kozal yok. Bizim yok. En altta Yunsa İssem var. Orma var. Bunlar da yok arkadaşlar. E, yani bazılarını sattıklarımızı buraya geçirdik. Bakıyorum şöyle. Doğaç, Enerjisi, Alark. Evet. Vesbe'yi satmıştık galiba. Bir hareket oldu bunda. O hareketten kar alıp çıktık zaten. Beklemedik çok. Ee, birkaç tanesinden aldık karlarımızı çıktık. Ama hepsinden e, böyle yüzde otuz, yüzde kırk kar alamadık. <clears throat> Euro U S D'ye yatırım yaptık. Euro U S D'de paylarımız var. Ee, şöyle bir e, şey yapa kaldıraçlı olarak alıyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle bir hareket yaparsa, buradan kırılırsa yukarı doğru iyi bir e, getiri olabilir. Bir de yabancı hisse tarafına bakalım. Yabancı hissede Tesla vardı. Sattık Tesla. Bakıyorum şöyle. Zaten şurada direnç görmüştüm. Orada sattım. iki yüz, iki yüzlü rakamlardan sattık. Cüzi bir miktarda kar, yani yüz seksenli rakamlardan alıp iki yüzlü rakamlardan sattık. Cüzi bir kar Tesla'da var. Ee, Alibaba'yı tutmayı devam ediyorum arkadaşlar. Evet, onu tutacağım bakalım biraz. Sonra dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi aşağı mı yukarı mı? Bu da sıkıştı. Aşağı kırabilir. Aşağı kırabilirse, e, aşağı kırarsa euro yukarı çıkar. Yukarı kırarsa euro düşer arkadaşlar. Evet, e, Boil'den yüzde kırk kadar zararımız var. yüzde kırk ya da yüzde otuz da olabilir. yüzde otuz kırk arası bir zarar. E, en çok zarar burada var arkadaşlar. Tabii yüklü miktarda giriş yaptığımız yerde burası Boil. Yani yüklü dediğim paramın yüzde ikisi yüzde üçü kadar bir parayı buraya bağladık. O da Yani iki yüz iki yüz elli bin T L, muhtemelen iki yüz bin T L zarardayız buradan. Yani iki yüz bin Türk lirası arkadaşlar. Bir önceki gördüğünüz hisselerde onar bin lira vardı çoğunda. Şeyim, e, o hisselerin tamamında iki yüz bin varken burada sadece iki yüz bin lira kaybettik. Öyle söyleyeyim. Yani bu kaybettiğimiz para iki yüz bin. Yani ne oldu? Ee, şunu da söyleyeyim. Yatırım yaptığımızdan beri hisse düşüyor. Hisse diye demeyeyim, E T F düşüyor. E, otuz dokuz kırkla yatırım yapmaya başladım. Düştükçe biraz aldım. E, sonra tekrar sattım. Tekrar aldım derken nihayetindeki ortalamam benim yirmi sekizlerde. E, şu an için on altı nokta yetmiş üçte E T F. E, yalnız bunun yani şöyle yüzde on beş, yüzde on gibi bir değişimleri oluyor günlük. Yani bunda yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz zarar ya da kar gülümsenecek bir şey. Yani burada ben yüzde elli zarar yaptım desem bile çok önemli değil. Çünkü bu E T F çok sert hareket ediyor arkadaşlar. Yani yüzde elli, yüzde seksen de zarar yapsan yapılabilir burada. Burada her şey normal. Onun için burası hisse gibi, mesela bir Tesla gibi, Alibaba gibi düşünmemeniz gereken bir yer. Burada nasıl olabilir? Senaryo şu. Senaryo şu kardeşim. Bu eğer bu buradan dönüp de tekrar şu zirveye gelirse yaklaşık olarak yüzde yüz gidiyor natural gaz. Şu da yaklaşık olarak iki katı kadar gidiyor. Yani yüzde iki yüz. O zaman eğer o tekrar zirve yaparsa bizim burada buradan yüzde iki yüz kadar çıkmamız gerekiyor. O da yüzde iki yüz çıkarsa bu da o da altmış liralara tekabül ediyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tekrardan bakalım. Olmadı. Yani birazcık uğraştıracak ama tamam. Yani o da şuralara tekabül ediyor. Şu zirvelere tekabül ediyor. altmış liraya gelirse kâra geçiyoruz. Peki altmış liraya gelirse ne kadar kâr yapacağız? Yani diyelim on beş bin dolar yatırdık buraya. yüzde otuz yüzde kırk arasında zarar yaptık. Ortalamamız da kaç olabilir? Ee, bakmak istiyorum arkadaşlar. Ortalamamızı da yanlış hesaplamayalım. Çünkü biz burada bir hesap için hesap dahilinde yapıyoruz bunları. Ne kadar karım zararım var onu da görmek istiyorum. Ha. Yani ortalama da yirmi beş yirmi altı diyelim. yirmi beş yirmi altı. Yani yirmi altı diyelim. Ortalama maliyetimiz şu an için yirmi altı ve on beş bin dolar yatırdığımızı düşünüyorum. Hiçbir şekilde biz buna dokunmazsak ve şu natural gaz tekrar zirveye giderse arkadaşım, yani şuraya giderse yüzde yüz, bu da altmışa gidiyor. Yani nominal olarak altmışa gidiyor. O zaman altmışa giderse BOIL, o zaman ne olur? O zaman şu olur. Bizim maliyetimiz kaçtı?
yirmi altı idi. O zaman altmış bölü yirmi altı, ne yaptık? Yanlış bir şey yaptık. altmış eksi yirmi altı. Evet. Bizim şey çalışmıyor herhalde. altmış eksi yirmi altı bölü yirmi altı oluyor arkadaşlar. O zaman yüzde, yüzde iki yüz otuz. Yüzde iki yüz otuz karımız oluyor. O zaman ne oluyor? on beş bin dolar varsa iki nokta üçte çarpıyoruz. O zaman otuz beş bin dolara gidiyor arkadaşlar meblağ. Şu an için on beş bin dolar diyelim, dokuz bin dolara indi. Çok önemli değil arkadaşlar. Biz buraya kumar oynamak için girdik zaten. E, altı bin dolar kaybetsek de altı bin dolar ne kadar eder onu da hesaplayalım. altı bin çarpı otuz bir diyelim kabaca. Yani iki yüz bine yakın diyelim. iki yüz bin lira kaybetmiş olabiliriz. Ama günün sonunda kazanacağımızdan eminim. Onun için burada kumar oynamaya devam ediyoruz. Yani paramızın yüzde ikisi yüzde üçünü buraya yatırdık. Dediğim gibi ilk başta kırk dolarla girdik. otuz dokuz dolardan başladım ben bunu. Maliyet indirdim, indirdim. yirmi dört buçuk dolarda benim maliyetim şu an. Daha da indirebilirdim. Çünkü on iki on üçlere geldi bu. Ee, eğer ona doğru gitseydi daha da indirecektim arkadaşlar. Bir, bir daha koyacaktık. Evet, önemli olan biz burada natural gaza bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada natural gaz bizim için ucuz. bir nokta altılara tekrar gelirse tekrar maliyet indireceğim. Çünkü e, şöyle bir durum var. Bu tarihi dipleri oluyor bunun artık. Şöyle beş yıllık göstereyim ben size. bir nokta altılar tarihi dipler. Bakın Covid zamanının tarihi dipleri oluyor. Buralar benim ekleme yerlerim oluyor. Onun için eğer inerse on ikilere on birlere tekrardan biz de ekleme yaparaktan maliyet düşürüyoruz. Yani maliyet düşürme ne olur? on ikiye inerse e, yirmi dörtten payımız var on bin dolar. E, o zaman e, on ikiden de alırız bir beş bin dolar. Maliyetimizi on altı on yedilere çekeriz arkadaşlar. Onun için e, çok önemli değil. Hani e, bütün paramızla buraya yatırım yapmıyoruz. Belli bir mantık. Bir de T L T, T M F'lerde yatırım yapmaya başlamıştık. E, bunu da işte T M F'i de başladık yeni almaya. Buraya da eklemeler yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bu da güzel bir şekilde hareket yapmaya başladı. Eklemeler yapılabilir. Şuradan girip şuradan çıktık. Buralarda tekrar bir uzun vadeli bir soluklanma yukarı aşağı oldu. Şu an buralardan bir daha girdik. Yani zaten çok bir fark yok arkadaşlar. Aslında çıktığımız yerlere yakın yerden bir daha girdik. Ancak burada bir iki ay ölü bir ay oldu. Yani birkaç ay öldü. Oralarda biz yoktuk. Şu an tekrardan bir başlangıç yapıp tekrardan bir yukarı doğru hareket yapabilir. Eklemeler yapılabilir. Eğer geri gelirse daha güzel eklenir. O da olur. O da olur. Her şey, her halükarda olur. Peki altın durumu ne? Altın olarak bakalım olaya.
Altın e, burada şu an sanki bir dirençle karşılaşacak gibi ya da buradan devam edecek artık. Devam etmeyebilir, dirençle karşılaşabilir. Evet, gümüş de sanki bir bantta devam ediyor arkadaşlar. E, zaten yüzde iki, yüzde üç biz bunları hesaplamıyoruz. Bakın altın yüzde iki arttığı zaman herkes o coşuyor. Aslında biz yüzde onlar, yüzde on beşler günlük olarak değişiyor bizim yatırım yaptığımız şeyler. Onun için yüzde bir, yüzde iki değişmesi bizi çok heyecanlandırmıyor arkadaşlar bir şeyin. Yani yüzde yüz de kazansak biz yine heyecanlanmayız. Yani diyelim Boil on altı liradan geldi otuz ikiye, yine heyecanlanmayız. Hatta gelse yüze yine heyecanlanmayız. Onun için bizi heyecanlandıracak burada bir şey yok. Bu sadece yatırımdır bizim için. Dediğim gibi Türk tarafı, Türk tarafında bir anormal durum görmüyorum. Ee, dediğimiz gibi daha önce Halk G O, Sinpaş G O bunlar yükseldi arkadaşlar. Bakın şu diplerden yakalayan arkadaşlar varsa bakın birkaç ayda yüzde ellilerden fazla yükseldi. Tabi, tabi bu daha da yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Daha da yükselebilir. Ee, bundan sonra da ODAŞ gibi enerji hisselerinde ben bir hareket bekliyorum. Çünkü artık elektriğe, suya zam gel, gelecektir. Burada hisseler hareket edemedi ve bu hareketi ben bundan sonraki süreçte o tarafta bekliyorum. Bakın burada ciddi bir alıcı kitlesi gelmiş. Bu alıcı kitlesi bu hissenin yönünü yukarıya çevirebilir arkadaşlar. Onun için biz pozisyonumuzu aldık bir miktar. Evet, borsanın, e, borsa ne olacak? Seçime kadar ne olur? Nasıl gider? Yani işte bir kırmızı alarm olsa buradan görürüm ben. Yani kırmızı alarmı nasıl görüyoruz? O kırmızı alarmı satıcılar debişmeye başlıyor. Debişmeye başlayınca ortalık karışmaya başlıyor. O alarm yakıyor orada. İşte bunlar ciddi bir şekilde satmaya başlarsa orada bir alarm yakar. Şu an için o alarmı ben göremedim. Bakın BIST yüzde göremedim. BIST otuzda var ama bu BIST otuzdaki alarm banka alarmından kaynaklanıyor. Bakın burada bankalar çok tehlikeli demiştim ben size. Bakın bundan kaynaklanıyor, görüyor musun? Yani bu BIST otuzu etkiliyor. Bakın vadeliyi de etkiliyor. Ee, ancak burada BIST yüzde bir şey gözükmüyor. O da sanayi endeksinin iyi olmasından ve işte G O endeksinin iyi olmasından kaynaklanıyor. Şimdi onların hem bilançoları geliyor hem seçime yaklaşıyoruz arkadaşlar. Eğer olur da BIST yüzde kırmızı yakarsa arkadaşlar, olur da BIST yüzde kırmızı yakarsa kazandığımız buraya kadar yeter diyeceğiz. Borsayla vedalaşacağız. Biraz beklemeye geçeceğiz. Herkese iyi günler.